Arkadaşlar, bu haftaki dersimizde ödeme, gider, maliyet kavramları üzerinde duracağız. Maliyeti tüm yönleriyle kapsayan bir tanım vermek çoğu kez imkansız olup genel anlamıyla maliyet, amaçlanan bir sonuca ulaşmak için katlanılması gereken fedakarlıkların parayla ifade edilebilen toplamlarıdır. Bu tanımdan da anlaşılacağı gibi ulaşılmak istenen her farklı sonuç için ayrı bir maliyet söz konusu olacak. Dolayısıyla hesaplama yöntemi farklılaşacak ve toplu hesaplanan toplam maliyet ve birim maliyet farklı farklı olabilecektir. Bunu ileriki derslerimizde göreceğiz. Muhasebede maliyeti belirleyen şeyler maliyet birimleri adıyla anılırlar. Bir işletmede maliyet verilerine duyulan ihtiyaçlara bağlı olarak çeşitli maliyet birimleriyle karşılaşılır. Maliyetler bir takım amaçlarla kullanılmak üzere hesaplanır. Maliyet belirlemede amaçlar hangi maliyetlerin ve bu maliyetlerin ne şekilde hesaplanacağını da belirler. Bu nedenle farklı amaçlar aynı şeyin maliyetinin değişik biçimde belirlenmesini de gerektirebilmektedir. Maliyet muhasebesinde kullanılan ödeme, gider ve maliyet kavramları üzerinde tekrar duralım. Ödeme, bir mal ya da fayda sağlanması amacıyla ortaya çıkan bir yükümlülük sebebiyle yapılan harcama ve borçlanma ödeme olarak nitelendirilir. Günlük dilde biz ödeme, gider, maliyeti aynı anlamda kullanmış olsak da muhasebede bunlar aynı anlama gelmemektedir. Şöyle ki, bazen bir ödeme yaparsınız ama bir gider ortaya çıkmamış olabilir. Bazen bir gider yaparsınız ama bir ödeme söz konusu olmayabilir. Geçen seneki derslerimizden muhakkak hatırlayacaksınız. Mesela bir gider kaydettik, amortisman gideri. Diyelim ki A B C işletmesi dönem sonunda makine tesisatı için yüz lira amortisman gideri ayırdı. Gider olarak kaydediyoruz ama bu bir ödeme değildir. Ya da işletme bir mal satın aldı. Mal satın aldığında bir ödeme yapmıştır ama bir gider söz konusu değildir. İşletme kasasındaki yüz liranın elli lirasıyla diyelim ki A malı satın almış olsun. Bu durumda bir ödemedir, bir harcamadır ama gider söz konusu değildir. Dolayısıyla bir varlık elde etmek, bir hizmet sağlamak veya bir zararı önlemek amacıyla yapılan ödemeler, borç altına girmeler, harcama, ödeme olarak ifade edilirler. Gider, işletmenin faaliyetlerini sürdürebilmesi ve bir ekonomik yarar sağlayabilmesi için belli bir dönemde kullandığı, tükettiği girdilerin yararı tükenmiş maliyetlerinin hasılattan düşülen kısmıdır.
Dolayısıyla bir ödemenin gider sayılabilmesi için işletme faaliyetlerinin devamı için yapılmış olması, işletmenin öz sermayesinin azaltmış olması, işletmenin öz sermayesinin azalmasının önlenmesi amacıyla yapılmış olması gerekecektir. Arkadaşlar, maliyet kavramı üzerinde tekrar duralım. Maliyet dar ve geniş anlamda iki anlamda kullanılıyor. Dar kapsamlı maliyet Alman yaklaşımı, geniş kapsamlı maliyet de Anglo-Sakson yaklaşımı olarak isimlendiriliyor. Maliyet, bir mal ya da hizmetin elde edilebilmesi için o dönemde yapılan harcamalarla katlanılan fedakarlıkların parasal tutarıdır. Dar kapsamlı maliyet, bu yöntemle maliyet, üretim aşamasında tüketilen girdilerin değeri olarak tanımlanmakta. Tek düzen hesap planı da bu yaklaşımdan esinlenmekte. Geniş kapsamlı maliyet, bu yaklaşımda maliyet elde edilen ve elde edilecek olan bir mal ve hizmet karşılığında yapılan harcamalar toplamı olarak isimlendirilmektedir. Dolayısıyla üç kavramımız söz konusu. Ödeme, gider, maliyet. Tekrar hatırlatalım. Her ödeme gider olmadığı gibi her giderde bir ödeme unsuru içermemektedir. Aynı şekilde bazı giderler maliyet unsuru olurken bazı maliyetler de gider unsuru olarak karşımıza çıkmamaktadır. Bir şeklimiz var. Bu şeklimizi kontrol edelim arkadaşlarım. Bakın şeklin birinci kısmı A, B, D, C dikdörtgeni ödemeyi göstermektedir. A, E, D, F bölümü işletmenin ödeme olarak kaydetmiş olduğu değerleri göstermekte. Mesela işletme e, ham madde satın almış olabilir, mal satın almış olabilir ya da satıcı olan borcunu ödemiş olabilir. Bu bir ödemedir ancak gider olmamakta. Ancak şeklimizin diğer kısmında yani E, B, F, C bölümünde hem ödeme hem de gider olarak karşımıza çıkan bölümdür. Mesela işletmenin personelin maaşını ödemesi ya da işletmenin elektrik faturasının ödemesi gibi ödeme, harcama aynı zamanda gider olarak bu bölüm karşımıza çıkmaktadır. Şeklimizin diğer bir kısmı gider bölümünde ise F, C, G, S bölümü hem ödemeyi hem de gideri göstermektedir. Ancak şeklimizin diğer kısmı C, K, H, L yani B olarak ifade edilen kısımsa İşletmenin gider olarak muhasebeleştirdiği ancak ödeme unsuru olmayan kısımları göstermektedir. Amortisman gideri, karşılık giderleri, tahakkuk etmiş ama henüz ödenmemiş giderler. Mesela işletme elektrik faturasını aldı. Elektrik faturasını aldığında gider olarak bunu muhasebeleştirecek ancak henüz ödememişse gider tahakkukları hesabında kaydedecektir. Dolayısıyla gider olarak kaydetmeyecektir. Şeklimizin en alt kısmı maliyet kısmında ise S L N P bölümü hem gider hem de maliyet unsuru oluşturmakta. D bölümü ise yani L M P R dikdörtgeni ise fırsat maliyeti ve alternatif maliyeti göstermektedir. Dikkat ederseniz bu slaytı daha sonra incelersiniz arkadaşlarım. Konunun anlaşılması açısından daha başka bir örnek vereceğim. Örneğimiz şu. A B C işletmesi A ham maddesini kullanarak A B mamulünü üretmekte. Örneğimizde konunun daha iyi anlaşılması açısından işçilik ve genel üretim giderleri toplama dahil edilmemiştir. Dolayısıyla sadece ilk madde malzeme giderleri nazar dikkate alınmak suretiyle mamul maliyetini hesaplayacağız. A B C işletmesi üretimde kullanılmak amacıyla bin Türk lirasına A ham maddesi satın almıştır. Arkadaşlarım, A ham maddesi satın aldığında bir ödeme gerçekleşmiştir. Ham madde satın almıştır. İşletmenin ödemesi, harcaması bin Türk lirası olarak kaydedilecektir. İşletme üretime beş yüz Türk liralık A ham maddesi sevk etmiştir. Bu durumda üretime beş yüz Türk liralık A ham maddesi sevk ettiğinde artık yapmış olduğu ödemelerin bin liralık ödemenin beş yüz liralık kısmı gidere dönüşecektir. İşletmenin ilk madde malzeme gideri, ham madde gideri beş yüz lira olarak muhasebeleştirilecektir. Şu anda B bölümüne baktığımızda işletmenin ambarında hala beş yüz liralık A ham maddesi mevcut olup beş yüz liralık da üretilmiş A B mamülü söz konusudur. İşletmenin ödemesi bin lira, işletmenin gideri beş yüz liradır. İşletme ambarındaki beş yüz Türk liralık A B mamülünün yarısını satmıştır. İşletme A B mamülünün yarısını sattığına göre satmış olduğu mamülün maliyeti iki yüz elli liradır. İşletmenin maliyeti iki yüz elli liradır. Dolayısıyla C kısmına baktığımızda şu anda işletmenin ambarında beş yüz liralık A ham maddesi, iki yüz elli liralık A B mamülü mevcut olup işletmenin sattığı malın maliyeti iki yüz elli lira olarak muhasebeleştirmektedir. Dolayısıyla ödeme bin lira, gider beş yüz lira, maliyet de iki yüz elli lira olarak muhasebeleştirilecektir.